Ah! Ah!
Ah, alabiliyoruz mu?
Ah! <laughs> O zaman 2 lira Allah'a emanet gidiyorsun. Ah!
Şimdi kal.
Oy.
Ah! Götüme girdi amına koyayım.
<laughs>
Aa, içimde hissettim acısını amına koyayım.
Hızlı burada.
Ah!
Oo. Oy.
Ah!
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 Ah! Ah! Ah! Hayır! Ah! Kardeşim! Kardeşim!
Abi.
Hayır! Hayır! Ah! Amına kodumu. Güldük eğlendik yeter.
İyi iyi.
Ah! Ya olmadı ya.
<chuckles>
Hayır. <laughs> Ya amına koyayım. Ya amına koyacağım ama ya. Amına kodum.
Gönder abi.
<laughs> Ya sikerim.
<laughs>
Şu pembe kalçalara iyi bakın. Bu Harry Potter hareketi ya.
Ya amına koyayım.
<laughs> Sağlam kalça.
Oy.
Bunu hak ettik. Hayır! Çabuk! Tutun. Ya amına koyayım. Geliyorum.
Abi.
Ah! Sikerim.
Oldu vallahi.
Ah! Ya amına kodumunun. Kırma. Kırma. Sikerim. Sikerler. Adamı sikerler. Tamam. Çık üstümden şimdi. Ay, aradan düşme.
Hayır. Hayır.
Kanka gelsene be. Ya kes. Ah! Ya, oh!
Aha.
Geçti mi?
Ah!
Şuradan ben bir...
Hayır.
<laughs> Oğlum bütün sargıçlarla VS attım amına. Bak geri düşecek bu. Amına kodumunun. Abi bak orospu çocuğu bunu bilerek öyle koymuş. Amına kodumun yerinde zaten sekte yapmış onu. Tutun. Tutun.
Hayır.
Götüme girecek.
Oy.
Adam aa! Aa!
Amına koyayım ya.
<laughs>
Aa!
Geliyor.
Yapacağız.
Atla.
Aa! Ya! Aa! Tut ya!
Abi. Abi.
Ya amına kodumunun.
Köprü köprü.
Abi sikerim ama ya.
Ekran ne oluyor lan?
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Ben bir deneyeyim mi? Ben de.
Ha şu.
Amına koyayım ya.
Bunu bitirmeden çıkan göt. Tamam mı? Bu yap. Aa! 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 Dikkat et, basma.
Ay önünüzde şey var, dikkat et.
Tamam. Hayır. Hayır. Nereye gidiyorsun? Amına kodumunun nereye zıp?
<laughs>
Abi. Aa! Gelin bu havucu ya. Harbi göze verdiğim vitamini sikeyim amına kodumunun. Ya oğlum çok sinirleniyorum artık. Yeter ya. Aynı yerde bir insan 20 işte 80 defa düşer mi ya? Of. Sokacağım ya. Sakinim hadi. Bekle.
Amına kodumun avucunu tek.
Aa!
Hayır.
Abi bu ne biçim bir şey?
<laughs>
Bırak bırak orospu çocuğu bırak. Oğlum aman diyeyim bak Mert. Sikerim ha. Vurma artık. Seni sikeceğim, vurma.
Ay.
Aa!
Hayır.
Yapma. Nereye gidiyorsun orospu çocuğu? <laughs> Amına koyayım. Aa! Ölme. Ölme orada.
Aa!
Çok güzel. Çok kal öyle. O da olur. Aa!
Ama bak bura göt kılı, göt kılı ya.
Bak. Ya Mert. Sikeceğim bak seni ya.
Aa!
Aa! Şöyle düşme. <laughs> Şöyle.
Hayır, hayır, hayır.
Ya oyunun sahibi, sen bunu görmeme şansın yok brother.
İyi geldin ya.
What the fuck is going on ya?
Ölme ona. Ölme ona. Oo.
Tamam.
Tamam bekle.
Havuç.
Havuca saplandı. Hayır yapma, dur sana gel.
Ay yapma. Aa! Hayır.
Abi kafana gelecek.
Ah yok yok gelmez gelmez.
Gelecek.
Bak hiç ben ellemiyorum.
Kaç. Kaç oradan.
Havucu aldım.
Kaç oradan.
Bitti. Haydi. Şeye dikkat et lambaya. Oh be!
Ah.
Bravo.
Atladık amına koyayım. Amına kodum bunu. Aa.